Evet, herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bahar mevsimindeyiz, Nisan ayındayız. Bugün 19 Nisan Cumartesi ve baktığımızda bugün Ankara'da çok güzel bir yağmur yağdı. İnşallah bazı bölgelerde, yerlerde böyle bir felakete dönüşmemiştir. Yine son zamanlarda hep paylaşıyorum, suya ihtiyacımız var. Yağmur da bizim için önemli. Ama yeterince ve kararında diyoruz. Bir afete neden olmadan inşallah bu yağışlar devam eder. Yine son zamanlarda beni takip edenler görmüşlerdir. Bu yapay zekaya çok taktım. Bununla ilgili çok fazla paylaşımlarda bulunuyorum. Çünkü bunları araştırıyorum, okuyorum. Bugünlerde bunun eğitime yansımalarıyla ilgili de araştırmalarım var. Ve yaklaşık 2 aydır elimde duran, niye 2 aydır? Şöyle bir tarzım var. 3-4 tane kitabı birlikte yürütüyorum. Beraber okuyorum. Bir anda bir kitaba yoğunlaşmıyorum. Bir kitaba başlıyorum. Bir süre okuduktan sonra başka bir kitaba başlıyorum. Onu da bir süre okuyorum. Sonra başka bir kitaba daha başlıyorum. 3-4 kitabı birden yürütüyor. Bununla beraber makaleler okuyorum. Takip ettiğim dergiler var. Bu kitap Harari'nin Neksus adlı kitabı. Yeni bir kitap sayılır. Tabii Harari'nin bundan önceki kitapları Homo Deus, 21. yüzyılda 21 Beceri ve Sapiens kitapları. Bu 4. kitabı. Harari bu 4 kitabı yazarken hep böyle geleceğe, geçmişten alıp geleceğe yönelimlerde bulunuyor. Tabii burada da, bu kitapta da geçmişten almış yine ve geleceğe, insanoğlunun birikimlerini, bu birikimleri önceden nasıl kullanıyordu bilgiyi, şimdi bilgi ne durumda ve özellikle pandemi öncesinde başlayan, pandemide üst seviyeye çıkan bu bilginin aranması, toplanması, bundan elde edilen algoritmalar, bu algoritmaların insanlar tarafından nasıl kullanıldığı, makineler tarafından nasıl kullanıldığı ve gelecekte nasıl kullanılacağı, insanları nasıl etkileyeceği, makineleri nasıl etkileyeceği çok ilginç ifadeler, tespitler var ve gelecek bizim adımıza hem endişe verici ama bunu iyi yönetirsek gerçekten de insanlık içinde çığır açan bir dönüm noktası. İnsanlık tarihine baktığımızda dönüm noktaları var. Özellikle sanayi devrimi çok büyük bir dönüm noktası ama yapay zeka çok çok daha büyük bir dönüm noktası olacak. Bildiğimiz her şeyi unutacağız. Belki farklı bir dünya, farklı bir yaşama gireceğiz. Burada Harari özellikle devletler, devlet yönetimleri, insanların nasıl yönlendirildiği, makinaların nasıl yönlendirdiği, nasıl algı oluşturduğu, sizi siz yapan siz misiniz yoksa başkaları mı? Bunlarla ilgili çok güzel örnekler var. Yine Kitabın içerisinden alıntılar hazırladım size. Umarım hoşunuza gider. Bu kitabı okumanızı öneriyorum. Bakın Harari ne diyor? Bu kitabın temel argümanı insanlığın devasa işbirliği ağları inşa ederek muazzam bir güç kazanırken bu ağların ortaya çıkan gücün yanlış kullanılmasına zemin hazırladığıdır. O halde asıl sorunumuz bir ağ sorunudur diyor. Özellikle de bir bilgi sorunudur diyor. Belki de o kadar bilgi, milyonlarca, milyarlarca, trilyonlarca bilgi ne olacak, nasıl kullanılacak? İnsanlık için mi kullanılacak? Yoksa birilerinin gücünü daha güçlü hale getirmek için mi, manipüle etmek için mi kullanılacak? Gerçekten meraklıyım, ben merak içerisindeyim. Bakın Harari ne diyor? Gramofonlar hangi şarkıyı istersek çaldı ama asla yeni senfoniler besteleyemedi. Mikroskoplar hücrelerimizin sırlarını ifşa etti fakat hiçbir zaman yeni ilaçlar sentezleyemedi. Yapay zeka hali hazırda şimdi başına sanat üretme ve bilimsel keşifler yapma yetisine sahip. Gelecek birkaç on yılda genetik kodlar yazarak veya inorganik varlıklar canlandırarak, kodlar icat ederek yepyeni yaşam formları yaratma becerisini bile kazanması mümkün diyor. Vallahi gelecek adına bu çok endişe verici bir durum. Şu anda yapay zeka kod yazıyor. Yapay zekaya soru soruyorsun, cevaplandırıyor. Yapay zeka aynı zamanda öğretmen. Yapay zeka aynı zamanda dil bilimci. İstediğin tarzda, istediğin hikayeyi, şiiri yazıyor, veriyor sana. Ve bunun sonu nasıl olacak bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum. Bakın Harari ne diyor? Devam ediyorum. Artık insanlar dijital mit yaratıcıları ve dijital bürokratlarla mücadele etmek zorunda kalacak diyor. 21. yüzyıl siyasetindeki temel ayrışma demokratik sistemler ve totaliter rejimler arasında değil, insanlar ve insan dışı aktörler arasında <clears throat> yaşanabilir diyor. Ve bakın, diktatörleri de dahil her ülkeden ve her kesimden insan kendini ne yaptığını pek anlamasak da tüm eylemlerimizi gözetleyen tamamen yabancı bir zekaya boyun eğmiş olarak bulabiliriz kendimizi. Ve bürokrasilerimizi artık bilgisayarlar yönetirken algoritmalar yeni mitler icat edecek diyor. Vallahi işimiz gerçekten zor. <coughs> Ne izleyecekleri insanların tercihi değildi diyor. Algoritmalar onlar adına seçim yapıyordu. Şu anda sosyal medyada siz zannediyor musunuz ki bence birçok hesap yapay zekalar tarafından yönetiliyor. İnsanların bunları yönetmesinin mümkünatı yok diyorum ben bazen. Ve siz neye inanıyorsanız inandığınız şeyi size gerçekten damgalıyor. Ya ona yönelik ya da sizin fikirlerinizi değiştirecek, değiştirmeye yönelik şeyler çıkıyor karşınıza. Çok değişik, çok ilginç. Evet, bakın ne diyor Harari. Bir bilgisayar yalan haber üretip onu herhangi bir sosyal medya akışında yayınlayabilir. Başka bir bilgisayar haberin sahte olduğunu tespit ederek sadece metni silmekle kalmayıp diğer bilgisayarları da uyarabilir diyor. Bugün yine karşıma çıktı. Bilgisayarı artık yapay zeka kontrol edebiliyor. Bu mevcut bilgisayarınızın içerisinde bir yapay zeka işlemcisi var ise ve siz ona bir komut verirseniz sizin komutunuzla birlikte bilgisayarı kontrol etmeye başlıyor. Bunun bir yıl, 2 yıl ya da çok yakın daha bir zaman içerisinde neye dönüşebileceğini düşünebiliyor muyuz? Belki de insanları direkt kontrol edebilecek bir düzeye de gelebilir. Kimse ben yönetiyorum, kimse ben artık güçlüyüm, benim hakimiyetimde demesin. Derse yanılabilir. Bakın ne diyor, ortalama bir insan dakikada yaklaşık 250 kelime okuyabilir. Hiç mola vermeden 12 saatlik vardiyalarla çalışan bir security analisti 40 yıllık kariyeri boyunca yaklaşık 2.6 milyar kelime okuyabilir. 2024 yılındaki verilere göre ChatGPT ve Meta'nın Lima'sı gibi dil programları dakikada milyarlarca kelimeyi işleyip birkaç dakika içerisinde 2.6 milyar kelimeyi okuyabiliyor. Siz 40 yılda okuduğunuzu birkaç dakikada artık işlemciler okuyup değerlendirip analizini yapıp sizlere dönüş yapabiliyor. Çok değerli. Bakın ne diyor? Ah, her bir insanın neye öfkelendiğini, neden korktuğunu ya da neye neşelendiğini bilebilir. Sonra da duygularımız bir yandan tahmin ederken bir yandan yönlendirerek bize istediği her şeyi satabilir. Bu bir üründe olabilir, bu bir politikacı da olabilir, bu bir savaş da olabilir. Şu anda bile yok mu ya politikacıların arkasından koşan ve onları öven, onları desteklediğini ifade eden insanlar var ama bir o kadar da yapay zeka var. Ben biliyorum bunları. Ya manipüle edip, algı oluşturup yönlendirmeye çalışanlar var. Çok tehlikeli bir durum. Devletler buna nasıl önlem alacak, insanlar nasıl önlem alacak gerçekten bilemiyorum. Bakın ne diyor Harari. <clears throat> Önümüzdeki 10 yıllarda eski meslekler yok olup Yenileri ortaya çıkarken bu yeni işler de muhtemelen hızla tarih olacak. Dolayısıyla insanlar sadece bir kez değil, birçok kez yeniden eğitim almak ve kendilerini yeniden yapılandırmak zorunda kalacak. Aksi takdirde işsiz kalacaklar diyor. Evet, artık eğitim ömür boyu, hayat boyu. Siz kendinizi yenilemezseniz işsiz kalırsınız artık. Yine Harari ne diyor bakın, insan olarak insanlığa sesleniyoruz. İnsanlığımızı hatırlayın ve diğer her şeyi unutun. Bunu yapabilirseniz yine bir cennete giden yol açılacaktır. Yapamazsanız sizi bekleyen evrensel yok oluş riskidir. Bu yapay zeka için geçerlidir. Diktatörlerin yapay zekanın güç dengesini mutlaka kendine lehine çevirebileceğine inanmaları aptallıktır. Dikkatli olmazlarsa yapay zeka iktidarı da ele geçirebilir diyor. Zaten her şeyi ele geçirecek. Birileri besliyor, birileri evet ondan nemalanıyor. Besleyenler de aslında onun kölesi olacak. Ben buna inanıyorum. Bakın, bu da son alıntı olsun. Nasıl orman kanunları yalnızca bir mitse, ilahi adaletin er ya da geç gerçekleşeceği düşüncesi de efsanedir diyor. Tarih birçok yönü bükülebilir ve çok farklı hedeflere ulaşabilir. Son derece öngörülemezdir. Evren sabırlıdır diyor. Gerçekten sabır. Sabırla sanki işliyorlar. Sanki sabırla ilerliyorlar. Adım adım ilerliyorlar. Ama o kadar yakın zamanda karşımıza bu yenilikler çıkıyor ki. Elimizde mi? Evet, hayır, elimizde değil. O yüzden her şeyi kontrol etmek isteyenler yanılgıda. Değerli izleyiciler, bu şekilde kitapları size aktarıyorum, alıntıları da aktarıyorum ama okumanızı da öneriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.